Erciyes Üniversitesi. Evet efendim. Zaman. Zaman al zaman. Hocam hoş geldiniz.
Yani <laughs> arkadaşlar hiç
Vay yakışıklıymış arkadaş.
Abi 45 dakika dediler.
kusura bakmayın. 45 dakikalık bir zamanımız varmış.
Evet.
O yüzden hiç...
Acele etmemiz lazım diyorsunuz. Onun için hemen hemen kullanalım dediniz.
Evet, evet. Şey yapalım.
Nasılsınız? İyisiniz?
Efendim çok iyiyiz.
Her şey yolunda, keyifler yerinde.
Acelemiz dışında her şey yolunda abi.
Harika. Çok az, gerçekten çok az zamanımız var.
Hadi okuyalım, beraber okuyalım.
Hadi okuyalım kalanları. Nerede? En son kimde kaldık? Üsküdar Üniversitesi. Evet. Onu söyledik.
Üsküdar.
Onu söyledik.
Erciyes Üniversitesi.
9 Eylül Üniversitesi.
Kırklareli Üniversitesi. İzmir Ekonomi Üniversitesi.
İstanbul Aydın Üniversitesi.
Beykent Üniversitesi.
Namık Kemal Üniversitesi. İrem Derici Fan Club.
<laughs> Evet, ona İrem Derici Fan Club. Nerede İrem Derici Fan Club? Evet, onlar da burada.
Evet.
Çok az zamanımız var. Arkadaşlarımız heyecanlı. Kızımız ilk defa film yazdı. İlk defa bir filmde oynadı. Alkışlar onlar için yerlerine alalım şöyle. Efendim. Evet. Siz hangi üniversiteydiniz? Selçuk Üniversitesi. Evet. Orada sessiz olacaksınız değil mi? Orada, evet. Arkadaşlar, şimdi öyle bir ekip var ki bir tanesi çok sevdiğim rol arkadaşım sevgili Gupse Özay. Bir tanesi sevgili Barış. Barış, seni nereden tanıyoruz biz daha önceden?
Bugünün Saraylısı en son işimiz.
En son işim Bugünün Saraylısı. Daha önce ne yapıyordun abi?
Benim için üzülme vardı.
Ne vardı?
Benim için üzülme ATV'de. Kapı dışı.
Ha, Benim için Üzülme vardı ATV'de, evet.
Daha önce de oyunculukla alakalı bir şey yapmadım.
Evet, yakışıklı bir arkadaşımız olduğunu buradan söyleyelim. Gerçekten de filmde gidenler, görenler olursa arkadaşın sadece yüzünü değil devamını da görecekler. Film içerisinde. Çok sevdiğim bir adam. Sevgili Cihan. Biz reklamlarda zaten beraber oynuyoruz. Çok iyi bir oyuncu olduğunu zaten hep söylüyordum sevgili Cihan'ı.
Eyvallah.
Sen nasılsın Cihan'cığım?
İyi abi, çok teşekkürler. Çok heyecanlıyız biraz. Kalbimiz ağzımızda atıyor ama.
Neden abi? Hayırdır?
Beyaz Show abi.
İlk defa mı geliyorsun?
İlk defa geliyorum.
Ciddi misin? İlk defa mı geliyorsun?
Evet, evet. Bayağı izledim ama ilk defa buradan izliyorum böyle.
Aslında bunlar hep benim tabii, yani siz de öyle elimizde büyüdünüz. Tabii. Gerçekten.
Tabii.
Yok, gerçekten de öyle. Kaç yaşındasın?
30.
Evet. O büyümüş izlemiş yani hani. Sen o kadar göstermiyorsun ya. 30 musun sen?
Ne mutlu abi. 30'um evet.
Ha? Gerçekten ne mutlu. Sen kaç yaşındasın Korhan?
Ben 27.
27 yaşındasın. 19 sene önce başladığımıza göre 18 sene önce 9 yaşından beri demek ki bizi seyrediyorsun. Bu adam da Korhan'ı nereden tanıyorsunuz? Kardeş payından. Hocam mükemmel bir oyunculuk.
Eyvallah.
Muhasebeci.
Eyvallah.
Evet. Bayıldığım bir karakter gerçekten de. Ve Gupse ekibi kim topladı?
Hakan Algül hocamız ve
Filmin yönetmeni Hakan Aygül, sevgili Eyvah Eyvah'ın da yönetmeni.
evet.
Evet ve çok güzel film oldu. Şimdi filme geçmeden önce filmin önce bir fragmanını izleyelim.
Hadi izleyelim.
Üzerine öyle konuşalım. Efendim bir güzel fragmanımız var. Bir bakalım sonra konuşacağız. Filmi fragmanı anlatır. Şimdi BKM'nin filmleri zaten kötü çıkmaz. Bu fragmandan dolayı yani fragmanı izlediniz. Bu fragmandan sonra bakayım nasıl bir alkış gelecek filme, bir onu göreyim önce sizden. Gelmedi.
Gelmiyor. Abi.
Gelmedi.
Gelmedi.
Ha, <laughs>
Gelemedi.
Nasıl bir alkış gelecek dedim, herkes baktı. Alkış olması ha, alkışlayacağız. Onu söylesene sen bir daha önce. Ben de ama bak heyecan abi, daha yeni yeni alışıyoruz bu işlere. Bak heyecanın mazur görün. Maruz görün. Siz hiç konuk unutan talk showcu gördünüz mü? Şu an bak İrem Derici'yi unuttum. Gerçekten benim fragmandan önce İrem'i buraya davet etmem ve İrem'in şarkı söylemesi lazımdı yani. Ve kız arkada bekliyor. Abi bak heyecana bak gerçekten ne acayip koca konuğu unuttum ya. Neyse hazır unutmuşken kalsın orada. Şimdi efendim yok. Alkışlarla İrem Derici geliyor efendim. Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.